Merhabalar, herkese iyi akşamlar. Değerli meslektaşlarım, sevgili dostlar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ee, bu akşam yine bir canlı yayında e, sevgili arabulucu avukat Dilek Yumrutaş'la ticari arabuluculuk üzerine bir sohbet gerçekleştireceğiz. Biraz katılımın artmasını bekliyoruz her zaman olduğu gibi. Sonra sevgili Dilek'i yayına bağlayacağız. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Evet, oldukça yüksek bir katılımla yine bu akşam bir aradayız. Dilekçiğim hoş geldin. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Evet, e, bu akşam yine sizinle birlikte çok güzel bir sohbet gerçekleştireceğimize eminim. Bu, e, bu akşamki konumuz e, ticari arabuluculuk. E, şimdi istersen şöyle başlayalım. bir Ocak iki bin on dokuz itibariyle e, ticari arabuluculuk dava şartı e, haline geldi ticari uyuşmazlıklar için. E, öncesinde de mutlaka bundan önce de ihtiyari arabuluculuklar yapılıyordu ve hala da yapılmaya devam ediyor. Bunun nedir? Yani nasıl e, başladı? Ticari uyuşmazlıklarda e, arabuluculuğun dava şartı olması nasıl gerçekleşti? Bunu biraz istersen buradan başlayalım. Ne dersin?
Evet. Öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum. Sağlıkla, sevgiyle. Bugün ticari uyuşmazlıklarda arabuluculuğu konuşalım dedik. Hem dava şartı hem ihtiyari olarak. Hepimizin bildiği gibi iki bin on üç yılı Kasım ayı itibarıyla arabuluculuk uygulamaları başladı ülkemizde. Ve ilk uygulamalarımız bizim yoğunlukla ticari uyuşmazlıklarla başladık aslında baktığımızda. Biraz o dönemde gerek borç alacak uyuşmazlıkları, gerek fikri sınai haklardaki uyuşmazlıklarla beraber ve süreçte iki bin on sekizde ilk defa dava şartı işçi işveren uyuşmazlıklarıyla benimsendi. Ardından da senin de belirttiğin gibi bir Ocak iki bin on dokuz itibarıyla da yedi bin yüz elli beş sayılı yasayla Türk Ticaret Kanunumuza eklenen beş A maddesi uyarınca ticari davalarda konusu bir miktar paranın ödenmesi olan alacak ve tazminat talepleri hakkında dava açılmadan önce arabulucuya başvurulması dava şartı olarak belirlendi ve ihtiyari arabuluculukta, ticari uyuşmazlıklarda biz herhangi bir süre belirlenmiş değildir. Yine beş A'nın ikinci fıkrasında sekiz haftalık bir dava şartı arabuluculukta sınırlı süre belirlendi. Dava şartı arabuluculukta sürelerin sınırlandırılmasının tek amacı tarafların uyuşmazlıklarını en azından belirli bir zaman diliminde yönetebilmelerine olanak sağlamak ve onların yargıdan ziyade arabuluculukta beklenen fayda hep ne diyoruz? Daha kısa sürede diyoruz. Dolayısıyla buradaki belirlenmiş süreden amaç da makul olarak öngörülen bir süre olarak getirildi. Özellikle ticari uyuşmazlıklarda dava şartı olmadan önce de biz biliyoruz ki Borçlar Kanunu'nda düzenlenen sözleşmeler çerçevesinde pek çok uyuşmazlık ihtiyari arabuluculuk yoluyla çözülmekteydi. Dolayısıyla dava şartı biraz da bu çözülebilir olma görüldükten sonra özellikle arabuluculuğu tanıtmak, daha fazla yaygınlaştırmak adına ve daha fazla kesimin arabuluculuk çözüm yöntemini tanıması, tanınır, bilinir kılınması amacıyla getirildi. Tabii ilk yıl uygulamalarına baktığınızda yavaş yavaş sisteme adaptasyon olduğunu görüyoruz. Bu iki bin on sekiz Ocak ayında başlayan uyuşmaz işçi işveren dava şartında da aynı süreci görüyoruz. Yani beklenen, bilinir anlamda tüm tarafların, taraf vekillerinin sürece uyumu yaklaşık olarak bir sekiz on aylık bir dilime tekabül ediyor. Bunu da özellikle Arabuluculuk Daire Başkanlığı'nda yayımlanan istatistiklerde görebiliyoruz. Şu an ticari uyuşmazlıklar özellikle ihtiyari arabuluculuk kapsamında iki bin yirmi yılı itibarıyla ciddi bir ivme kazanmış olduğunu da belirtmek isterim. Her ne kadar Covid on dokuz pandemi, salgın hastalık engelleri olsa da bunun başkanlıktan öğrendiğimiz kadarıyla istatistiklere yansıyan kısmı sadece yüzde yirmilik bir etkilediği belirtiliyor. Yani normal şartlarda bir üç ay önce yüzde yüz olan durum üç ay sonra yüzde seksenlerde yine çalışma aktif olarak devam ediyor.
Evet, çok güzel. Şimdi e, evet, ticari uyuşmazlıklarda arabuluculuk var ama hangi tür uyuşmazlıklarda arabulucuya gitmek zorunlu? Yani e, bu da tabii çok e, <laughs> tartışıldı, üzerinde tereddütler oluştu vesaire. Dolayısıyla bu konuyu da netleştirelim diye hangi tür ticari uyuşmazlıklarda arabulucuya gidilmesi gerekiyor? E, onu biraz anlatır mısın?
Evet. Arabuluculuk Kanunumuz altı bin üç yüz yirmi beş sayılı yasada birinci maddenin ikinci fıkrası kapsamı düzenliyor. Dolayısıyla tarafların üzerinde serbestçe tasarrufta bulunabileceği iş ve işlemlerden doğan özel hukuk uyuşmazlıkları bizim arabuluculuğa elverişlilik tanımımız. Bu, öncelikle bir konunun arabuluculuk yoluyla çözülebilmesi için arabuluculuğa elverişli olması gerekiyor. Az önce belirttiğim madde kapsamına giriyor olması gerekiyor. Bu birinci maddemizi belirledikten sonra, yani bir konunun arabuluculuğa elverişli olduğunu belirledikten sonra ikinci olarak ticari uyuşmazlıklarda biz dava şartı ve ihtiyari ayrımı için beş A maddesi ve dörde biri birlikte okuyacağız. T T K dörde bir ve beş A birlikte okuyacağız. Eğer T T K beş A kapsamına giren ve T T K dörde bire giren bir uyuşmazlıksa o takdirde konusunun dava şartı olduğunu tespit edebiliriz. Ancak arabuluculuğa elverişli olup T T K dörde birde sayılan hallerden değilse o takdirde de ihtiyari arabuluculukla çözebileceğimiz bir ticari uyuşmazlıktan bahsediyor olacağız. Hemen burada bir parantez açalım, altına çizelim bir hususun. Bu kapsam dışında tutulan maddemiz yine arabuluculuk kanunumuzun on sekiz A on sekizde düzenlenen hükmü. Orada ne diyor? Özel kanunlarda tahkim veya başka bir alternatif uyuşmazlık çözüm yoluna başvurma zorunluluğunun olduğu veya tahkim sözleşmesinin bulunduğu hallerde dava şartı arabuluculuk hükümleri uygulanmaz. Bunu biraz açacak olursak, ihtiyari arabuluculuk hükümleri her zaman uygulanabilir. Yani taraflar arasında bir tahkim sözleşmesi olsa dahi her zaman ihtiyari arabuluculuğa gidebilirler. Yine bir ikincisi, bunu başlangıçta özellikle belirtiyorum. Taraflar arasında bir tahkim sözleşmesi varsa ancak taraf tahkim şartına rağmen tahkime gitmeyip mahkemeye, yani devlet yargısını kullanarak doğrudan mahkemeye bir dava açacak ise o takdirde yine dava şartı arabuluculuk kapsamında arabuluculuğa başvuru gerekiyor. Bu maddeyi de bu şekilde okumakta fayda var. Çok karıştırılan bir madde bu konu çünkü.
Yine T T K dörtte düzenlenen hükümde özellikle dörde birde her iki tarafın ticari işletmesiyle ilgili hususlardan doğan hukuk davaları diyor. Burada bize nispi ticari davayı tanımlıyor yasa, Türk Ticaret Kanunumuz. Ardından tarafların tacir olup olmadıklarına bakılmaksızın aşağıdaki sayılan haller de ticari davadır diyor. İşte o sayılan haller A F aralığında mutlak ticari dava olarak kanunda öngörülen hususlar. Dolayısıyla bir konu mutlak ya da nispi ticari davaysa ve aynı zamanda konusu bir paranın ödenmesine ilişkin alacak ve tazminat içeriyorsa o takdirde biz ticari arabuluculuk dediğimiz ticari uyuşmazlıkların arabuluculukla çözümünde dava şartı başvurusu yapmamız gerektiğini anlıyoruz. Konusu dava şartı olan her hususta her zaman ihtiyari arabuluculuk başvurusu da yapılabilir. Bunu da özellikle burada altını çizmek isterim. Dava şartı arabuluculukta hak düşürücü ve zaman aşımı sürelerini durduran husus bürodan başvurudur. İhtiyari arabuluculukta ise ilk oturum tutanağının taraflar ve arabulucu tarafından tanzim edilip müzakerelere başladığı andır. Dolayısıyla burada dikkat edilecek husus da bu konudur. Hak düşürücü ve zaman aşımı sürelerine dikkat ederek ihtiyari arabuluculuk ya da dava şartı arabuluculuk arasında bir seçim yapmak her zaman mümkün. Yine buradaki konu da bugün bana özelden de çok fazla sorular geldi. Avukat arkadaşlarımızın bazılarından. Avukat arkadaşlarımız bazen dava şartı ve ihtiyari arabuluculuk konusunu müvekkillerine aktarmakta güçlük yaşayabiliyorlar. Nerede? Özellikle dörde bir F'te bankalar, diğer kredi kuruluşları, finansal kurumlar ödünç para verme işlerine ilişkin düzenlemeler diyor. Yani burada tarafların tacir sıfatına bakılmıyor ve doğrudan mutlak ticari dava olarak tanımlamış. Bunu yasa söylüyor. Dolayısıyla yasa açıkça burada tarafların tacir sıfatına bakılmaksızın mutlak ticari dava kabul ettiği bir husus da artık konusu az önce de belirttim parasal alacak ve tazminatsa doğrudan biz dava şartı arabulucu kapsamındadır diyoruz. Burada hemen tüketici mahkemeleri ve bankaların bireysel kredileri gündeme geliyor. Dolayısıyla tüketici işlemi, ticari iş, ticari dava farklı kavramlar. Bunları birbiriyle karıştırmadan kanunu değerlendirmemiz gerekiyor. Dolayısıyla kapsama sadece bankaların ticari kredileri değil, bireysel kredileri, tüketici kredileri, kredi kartları ve bunlardan doğan tüm alacak davaları, itirazın iptali, menfi tespit davaları dava şartı arabuluculuk kapsamında yer alıyor. Bu konuda B A M ve Yargıtay'ın da kararları mevcut. Dolayısıyla artık tüketici mahkemesi veya sulh hukuk mahkemesi veya ticaret mahkemesi olabilir. Biz pek çok kereler yaptığımız yayınlarda da belirttik. Ticari uyuşmazlıklarda dava şartı ve ihtiyari arabuluculuk ayrımında görevli mahkeme bizim için bir kriter değildir. Bunun tekrar altını çizelim. Görevli mahkemeye bakarsa meslektaşlarımız burada hatalı bir sınıflandırma yapmak durumunda kalabilirler. Aman dikkat diyoruz burada da. Görevli mahkeme bizim için ticari davalarda bir ayrım değildir. Mahkeme, ticaret mahkemesi olabilir, tüketici mahkemesi olabilir, sulh hukuk mahkemesi olabilir. Zira her iki tarafın sesini alamadım ama.
Temelde evet mahkeme ayrımı yapmıyor, yani yapmaksızın temelde bakacağımız kriter o zaman ne olması gerekiyor? Onu bir daha tekrarlayalım isterseniz.
Evet, bakacağımız kriter beş A ile dörde bir. beş A ne diyor? Konusu parasal alacak ve tazminat olan ticari davalar diyor. dörde bir de ticari davanın açılımını gerçekleştiriyor. dörde bir de özellikle her iki tarafın ticari işletmesiyle ilgili hususlardan doğan uyuşmazlıklara biz nispi ticari dava diyoruz. Ve yine dörde birde sayılan diğer haller tarafların tacir sıfatına bakılmaksızın mutlak. Mutlakla nisbinin ayrımı şu bakımdan önemli. Ben sadece mutlak ticari dava olarak sayılmayan hallerde neye bakacağım? Ticari dava şartı olup olmadığını belirlemem için her iki tarafın da ticari işletme olup olmadığına bakacağım. Yine bu maddede tek tarafın ticari işletme olması halinde de nispi ticari dava olarak tanımlanan üç konu var. FİSEK'te düzenlenen hususlar, yani fikir ve sanat eserleri kanununda düzenlenen hususlar. Diğeri havale sözleşmeleri, bir diğeri de vediya. Dolayısıyla havale, vediya ve fikir ve sanat eserleri kanununda tek tarafın ticari işletme olması bizim için ticari dava şartı olarak tanımlamamız yeterli. Yani ticari dava ve alacak ve tazminatları dava şartı olarak tanımlıyoruz. Buradaki davalar tabii ticaret hayatına özgü davalar ve ayrı ihtisas gerektiriyor. Burada örneklerle gidersek, örneğin T T K bir A'da Bu kanun diyor. Bu kanundan kastı Türk Ticaret Kanunu ve Türk Ticaret Kanunu altı kitap. altı kitapta düzenlenen hususları mutlak ticari dava olarak tanımlamıştır kanunumuz. Örneğin bir memurun düzenlediği bono, şirket çalışanının haksız rekabet oluşturan eylemi, şirket yönetim kurulu üyesine karşı açılacak tazminat davası, yine sigorta şirketlerinin açacağı rücuen tazminat davaları da bu mutlak ticari davalar kapsamında. Çünkü hepsi ayrı kitap olarak tanımlanmış durumda. Öz, özellikle burada şu hususta belirtmek isterim hemen yeri gelmişken, bu maddelerde sayılan işçi ve işveren arasında iş akdi devam ederken bir haksız rekabet eylemi oluşuyorsa, sadakat yükümlülüğünü ihlal, rekabet yasağına aykırılık, bu takdirde işçi işveren uyuşmazlıklarında dava şartı arabuluculuktan bahsediyoruz. Ancak iş akdi sona erdikten sonra taraflar arasında devam eden iki yıllık rekabet sözleşmesi kapsamında haksız rekabet eylemi meydana geliyorsa, o takdirde bu tazminatlar ticari uyuşmazlıklarda dava şartı arabuluculuk kapsamında. Bu da önemli bir konu. Yine burada işçi ve işverenin başka bir çakıştığı nokta, kesiştiği nokta diyelim ticarilerle, İşçi ve işveren arasında iş kazası tazminatları işçi işveren uyuşmazlıklarında ihtiyari arabuluculuk konusudur. Oysa sigorta şirketi de taraf gösterilerek bir dava açılması düşünülüyorsa, işte o zaman iş kazası tazminatlarında işverenin sorumluluk sigortasını poliçesini tanzim eden sigorta şirketine karşı yapılacak başvurularda da ticari uyuşmazlıklarda dava şartı arabuluculuk kapsamında karşımıza çıkıyor. Çünkü yasa mutlak ticari dava olarak tanımlamış. Yani bu iki konuyu da bu şekilde özellikli konular olduğu için belirtmek isterim.
Bir de e, yani baştan beri hep tartışılan konular var. Bu acaba gerçekten bu ticari arabuluculukta e, dava şartının kapsamına giriyor mu, girmiyor mu diye hep tereddüt edilen, tartışılan konular oldu baştan bu yana. E, girmeyen bir takım konular var. Bu dava şartı arabuluculuk kapsamına girmeyen bir takım konular var ki bunlar aslında kimi meslektaşlar tarafından girebileceği de söylenmişti. Ama yargı kararlarıyla ve çeşitli e, uygulamadaki meslektaşlarımızın da şeyiyle, çabasıyla e, bir takım şeyler e, ortaya çıktı. Yani bu girmeyen konular e, nedir? Ticari arabuluculuk kapsamına girmeyen konular.
Konuş.
Şimdi girme, evet, girmeyen konulara örnek geçmeden önce ben burada mutlak ticari dava ve nispi ticari dava ayrımını yaparken önemli konulardan birisi yine fikri mülkiyet hukuku mevzuatından kaynaklanan davalar ticari dava, ama burada fikri mülkiyet hukukundan bahsederken mutlak ticari dava olarak belirttiğimiz altı bin yedi yüz altmış dokuz sayılı mülki, sanayi mülkiyet kanunundan kaynaklanan uyuşmazlıklar. Bunlar nelerdir? Marka, tasarım, coğrafi işaret, geleneksel ürün adı, patentler, faydalı modeller. Dolayısıyla burada tarafların tacir sıfatına bakmıyoruz. Ancak beş bin sekiz yüz kırk altı sayılı FİSEK'te taraflardan en az bir tarafın ticari işletme olmasını ayırıyoruz. Yani bu arıyoruz. Bu iki kanunu birbirinden ayırmak gerekli. Dolayısıyla burada da dikkat diyorum ben meslektaşlarımıza. Yani sanayi mülkiyet kanunuyla FİSEK ayrı değerlendirilecek. Sanayi mülkiyette tarafların tacir sıfatına bakmayacağız. FİSEK kapsamındaki haklarda en az bir tarafın ticari işletme olmasını arayacağız. Yine mutlak ticari davalarda sayılan bazı sözleşmeler var. Onlar örneğin Borçlar Kanunu'nda mal varlığının, işletmenin devralınması, işletmenin birleşmesi, şekil değiştirilmesi, bunlardan doğan alacaklar, mutlak ticari dava. Yine geliyorum, rekabet yasasından bahsettik, yayın sözleşmeleri. Şimdi yayın sözleşmesi açıkça sözleşme olarak mutlak sayılmış. Dolayısıyla buradaki yayın sözleşmesinin taraflarının da tacir olmasına bakmayacağız. Ticari temsilciler, ticari vekiller de yine burada sayılan hususlarda belirtiliyor. Borsa, sergi, panayır, antrepo, diğer e, ticarete özgü diğer yerlere ilişkin özel hükümleri de belirtiyor. Yine Kooperatifler Kanunu da mutlak ticari dava kapsamında düzenlenmiştir. Dolayısıyla burada bir örnek vermek gerekirse girmeyen işlere, Kooperatif Genel Kurul kararının iptali arabuluculuğa elverişli değildir. Çünkü genel kurul kararının iptaline mutlaka hakim karar verecektir. Hakim tarafından bir inşaya hak doğuracak nitelikte karar verilmesini gerektiren hususlar arabuluculuğa elverişli değildir. Bir de burada meslektaşlarımızın kolayca ayırt etmesi bakımından tespitlerle ilgilenmiyor arabuluculuk. Arabulu, te, yani tespit davaları hiçbir şekilde dava şartı arabuluculuk kapsamında yer almıyor. Yine ihtiyari arabuluculuk kapsamında da aslında yer almıyor. Biz tespitin eda kısmını arabuluculuğa elverişlidir diyoruz. Çünkü tespit adı üstünde tespit. Yani bir durumun tespiti ancak mahkemeden isteniyor olacak ve mahkemede o tespit yaptırılacak. Ancak o tespit sonunda doğacak hakkın bir eda edilmesi kısmı alacak ya da tazminat şeklinde ya da bir işin yapılması şeklinde de olabilir. İşte bir işin yapılması ya da alacak ya da tazminat ihtiyari arabulucu kapsamında her zaman elverişli. Parasal alacak ve tazminat varsa böyle bir durumda ticari dava olur. O zaman da dava şartı diyoruz. Dolayısıyla tespit ve edayı ayırmak gerekiyor bu anlamda.
Evet.
Şimdi girmeyen davaları konuşuyoruz. Ben onu özellikle buradan tek tek sayacağım. Örneğin doğrudan doğruya iflas talepleri arabuluculuğa elverişli değildir. Yani doğrudan doğruya mahkemeden iflas kararının verilmesi istenmesi arabuluculuğa elverişli değildir. Ancak burada hemen bir parantez açalım. İcra İflas Kanunu'nun yüz elli dört ve devamındaki maddelerinde takipli iflas düzenleniyor. İşte takipli iflasta itirazın kaldırılması davası ticaret mahkemesinde açılıyor. Ve buradaki itirazın kaldırılması davasında arabuluculuk dava şartıdır. Bu iki konuyu da birbirinden ayırt etmek gerekiyor. Yine bir kanun var. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Sebze ve meyvelerle yeterli arz ve talep derinliği bulunan diğer malların ticareti hakkında kanun. Burada da yüz on yedi bin üç yüz doksan dört liralık bir hakem heyeti sınırı var. Bunu da altını çizelim. Bu hakem heyetinin üstü dava şartı arabuluculuk kapsamında karşımıza çıkıyor. O da yüz on yedi bin üç yüz doksan dörde kadar hakem heyetine başvuracaklar. Onun üzerinde dava şartı arabuluculuk kapsamında diyebiliyoruz.
Evet.
Şimdi burada icra iflas kanun kapsamında doğrudan alacaklarla ilgili takip yapılabilir. Takip hukukuna ilişkin işlemler arabuluculukta dava şartı arabuluculuk kapsamında değil. Ancak her zaman taraflar aralarında alacak uyuşmazlığı ile ilgili dava şartı veya ihtiyari arabuluculuk yoluna başvurabilirler. Daha sonra icra takibi yapabilirler mi eğer bir anlaşma olmazsa? Tabii ki yapabilirler. Çünkü arabuluculuk takip şartı değildir, dava şartıdır. Örneğin tarafın eli
Özür dilerim. Ee, katılımcılardan bir takım uyarılar geliyor. Ses problemli demişler. Ama hangimizin sesi problemli acaba? Onu bir e, öğrenebilir miyiz? Benim sesimi sen duyuyorsun değil mi Dilekçim? Benim sesim sen...
geliyor mu? Arkadan bir ses geliyor aslında.
Ses kesin.
Yani bir cızırtı geliyor.
Yankı yapıyor ama kimden yankı yapıyor onu çözemedim.
Şimdi nasıl? Fark et.
Şu an sanırım düzeldi.
Tamam. E, düzeldi mi değerli katılımcılar? Ne dersiniz? Sesimiz geliyor mu?
Ha, benim sesim kesintili geliyormuş. Ben bir bir dakika.
Nasıl? Evet.
Şu an daha mı iyi acaba?
Konuşurken arkadan ses geliyor demişler.
Evet, arkadan ses geliyor. Benden değil ama yankı geliyor aslında. Sesimiz yankı yapıyor.
Yankı yapıyor. Hatta biraz senkron tutmuyor gibi seninki önce ağız hareketi sonra ses geliyor gibi oluyor şu anda. Evet.
Ben şu an telefonumun internetine bağlandım. Belki bu şekilde düzelebilir diye düşünüyorum.
Peki o zaman böyle bu şekilde devam edelim. Ben bu arada e, sevgili meslektaşlara da şeyi hatırlatmak istiyorum. Sorularıyla da bizi yönlendirebilirler. Eğer varsa akıllarına takılan bir şey, hazır Dilek Hoca'yı da burada bulmuşken e, kendisi sorularınızı yöneltebilirsiniz. E, Dilekçiğim biz evet nerede kalmıştık?
Biz şimdi takip şartı değil, dava şartı demiştik.
Unuttum.
Dolayısıyla icra hukukta yapılacak talepler bir yankı yapıyor, çözemedim.
Daha
Şeyler ses mikrofonları kapatsınlar. Konuşanların mikrofonları açık kalsın.
arkadan
O zaman ses gelmiyor.
Zoom'da değiliz.
bir <laughs>
Şu an ben bilgisayarımın da sesini kapattım. Bilgisayarımla ilgili bir ses geliyor olabilir mi acaba dedim ama yine de bir yankı durumu var.
Evet.
Hatlardan olabileceğini düşünüyorum artık. Başka çünkü ses çıkarabilecek her şeyi kapattık. İnternet hatlarından kaynaklanan bir şey olabilir.
Evet. Yayına ara verip tekrar bağlanmayı deneyebiliriz. Sen de nasıl istersen öyle yapalım. Yani nasıl devam etmek istersen e, o şekilde ilerleyebiliriz. İstersen yeniden başlatabiliriz, istersen e, bu şekilde de devam edebiliriz. Sen biraz konuş, bana nasıl geliyor sesin bir tekrar <laughs> bakabilir miyim?
Tabii.
Yani nerede? Hı.
Yok, tekrar gidiyor geliyor. İstersen şöyle yapalım. Bunu kaydet.
Evet.
Ben bunu bitirelim, tekrar bağlanalım. Arkadaşlara da tekrar bağlanalım diyelim.
Hemen.
Ayrılmayın, derhal tekrar bağlanıyoruz. Ee, teknik bir aksaklık yüzünden yayını burada kesiyoruz, tekrar bağlanıyoruz.